Selam. Bugün kızlarla buluşacağız. Ben de hazırlanırken video çekmek istedim ama hazırlanmamın başında hatırladım. Çok bir şey yapmamıştım. Daha kapatıcımı sürüyordum. Kızları karne gününden beri görmüyorum. Yani buluşacağımız için bayağı bir heyecanlıyım. Haziran'dan beri bu anı bekliyordum. 15 dakika içerisinde evden çıkmam gerekiyor. O yüzden elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Saçımı da tokayla tutturamıyorum çünkü önlerini şekillendirdim. Tokayla tutturursam iz olur yani. Biraz da şurama mı sürsem acaba ya da burama? Çünkü bunlar böyle şu an aktif sivilce değil. Leke. Leke sürsek ne olur ki? Şöyle kullanmadığım bir fırçayla süreceğim oralarımı. Ya ben normalde gözümün altı hariç yüzümde başka bir yere kapatıcı sürmediğim için böyle buralarıma sürdüğüm an kötü duracakmış gibi hissediyorum. Güzel oldu bence. Daha da bir şey sürmeye gerek var mı? Yani gerek yok ya. Ay. Şimdi bronzer süreceğim. Bronzerım da Revolution'ın. <laughs> Niye böyle gösteriyorum ya? Böyle yukarı doğru sürüyorum. Biraz da gözümün üzerine geçiyorum. Böyle karıştırarak sürmeyi seviyorum çünkü daha doğal gözüküyor yani. Kalıp gibi durmuyor yüzümde. Şöyle tutturmak zorundayım. Acaba diyorum ki buradaki sivilce lekelerinin falan sorumlusu bu mu? Çünkü sadece bronzer'ı ve buralarıma doğru sürüyorum ama sanmıyorum ya. Yani başkalarında hiç böyle bir şey duymadım. Herhalde bende de yapmaz diye düşünüyorum yani. Yapmasın lütfen. Odanın ışığı benim makyaj yaptığım yere çok ters kalıyor ya. Böyle şu an bakınca yani var ya hiç aynada gözüktüğüyle aynı değil şu an. Evet. Baksana buram. Ben buna bir bakacağım. Asla normalde böyle durmuyor biliyor musunuz? Neyse. Şu an ışığımız ters olduğu için böyle duruyor. Şimdi biraz burnumun ucuna süreceğim. Şöyle. Çok yaymadan.
Şimdi allık olarak da Hola'nın allığını kullanacağım. Bunu da böyle yukarı doğru sürdüm. Kamerayla hiç alakası yok. Neyse, ben en son göstereceğim o zaman. O zaman işte anlayacaksınız. Ya ben makyaj yaparken konuşacak bir şey bulamıyorum. Konuşsam da editlerken konuştuklarımı saçma bulup siliyorum ve yani geriye hiçbir şey kalmıyor. Şimdi bakalım bu videodan geriye ne kalacak? Allığı da biraz burnumun ucuna sürüyorum. Yukarıdan da kızlar yazıp duruyor ama. Şimdi kirpiklerimi yapacağım. Maskara olarak da bunu kullanacağım. Bunu da yeni aldığım için bayağı bir ıslak ya. Ben eskisiyle devam edeceğim.
Much, much, much later.
Şimdi kirpiklerim de bitti. Geriye çok bir şey kalmadı. Şimdi highlighter süreceğim. Bunu kullanacağım. Abi şöyle göstermek ne ya? Bunu kullanacağım. Çok iyi. Biraz şöyle şuralarıma. Yanaklarıma geçeceğim biraz. Son olarak da lip kombomu yapacağım ve bitiyor. Dudak kalemi olarak Like'ın 105 karamelini kullanacağım. İçinde de Kiko'nun bu gloss setini kullanacağım. 120 numarası bendeki ama ben sadece şeffaf tarafını kullanacağım. Ve makyajım bitti. Tam da 15 dakika sürdü bu arada. Çıkmaya hazırım. Makyajımın bitmiş hali. Size demiştim. Güneş ışığında daha güzel duruyor diye.
İle buluştuk.
Sonunda.
Yani gerçekten 3 aydır bunun hayalini kuruyordum.
Ne kadar özlediğini anlat.
<laughs> Yani Sevde ile her gün 5 saat FaceTime yapıyoruz, yetmiyor. Her gün yazışıyoruz, yetmiyor.
Aa, buluştuk yani sonunda.
Ne bağırıyor bu ya?
Nefret ediyorum çocuklar.
Saçıma bakın. Şimdi tam gözükmüyor ama.
Cumartesi de benimkinin videonu çekiyorum.
Evet, cumartesi Sevde'nin saçını boyatmaya gidiyoruz. Tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım. Ne tahmin ediyorsunuz?
Çok da zor bir tahmin olmamalı.
Berna'yla da buluştuk.
Hello.
Ne ders için almayı düşünüyorsun?
Bütün dersler için. <laughs> Sana alalım da bari güzel bir şey. Heveslenirsin belki ders çalışırsın.
Kanka internetten buldum bir şeyler ya.
Berna, bu yılki hedefini bize açıklar mısın?
TYT'de kendime çok güveniyorum. YDT'yi de sizinle halledebileceğime inanıyorum inşallah.
Sen ne düşünüyorsun Sevdeciğim?
Ben TYT'de kendime güvenmiyorum ama YDT'yi hallederim diye düşünüyorum. <laughs> 78 yaparım.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Ben biraz dolaşalım dedim ama Berna biraz acıkmış.
Bayılacağım ya. Direkt sadece hamburger ve kola mı alsın?
Alabilirsin.
Onu da yapabilirsin.
Ne istiyorsun? Bak bebeğin olduğu masaya oturmuşuz ya.
<laughs> Sen seçtin.
Planları anlatayım. Ben bunu bilemem. Sevde biraz patlayacak.
Kanka birazcık oturalım bu arada. Ben kalkamam şu an. Göbeğim çıktı, hamileyim.
Bayıldım. Tinto ya.
Daha iyiyim ama göbeğim var bak. Göbeğime bak.
Ne?
Telefona bak. Kanka o ne?
Ay, şimdi Allah'ım bu bir rüya. Hem de eski paketlemesi de. Teşekkür ederim. Aa, Berna.
Kanka o doğal taş. Hatta Sevde'yle ona bakıyorduk işte anlamına bak.
Bir şey de. Bunu var ya. Dur, burayı ne şey yaparım.
Bugünkü vlogumuz buraya kadardı. Hiçbir şey yapmadık.
Bir sonraki... Neyse sen konuş.
<laughs> Hiçbir şey yapmadık yani.
Sadece oturduk ve
Sadece konuştuk.
Ben de çekecek bir şey bulamadım açıkçası.
Ama bir sonraki vlogda bu saçlarımı göremeyeceksiniz. O da ayrı bir macera. Onu da bekleyin.
Benim hep böyle göreceksiniz arkadaşlar.
Tamam, bugüne yorumla.
<laughs> Bugüne 10 üzerinden 9 puan veriyorum.
Okuyorum.
Bir puanı da bir şey yapmamamızdan kırım ama dedikodu yaptık yani.
Evet. Ben 10 veriyorum. Berna'nın dediği şey <laughs> direkt onu geri buldu. Sen kaç puan veriyorsun?
Ben 10 veriyorum yani sizi o kadar çok özledim ki. Ağlayacağım.
Ben bu arada puanımı düşürüyorum çünkü yiyeceğimiz tatlıyı denemedik. Ve eve gitme vaktim geldi.
Ne?
Donut.
Donut alacaktık ya.
Aa, ben aldıracağım bu arada babama.
Her neyse. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Berna niye gözükmüyor ya?
İzlemeyip gizliden gizliden şey yapanlar da.
Yani sizler de beğenebilirsiniz.
Onlara da teşekkür ediyorum.
Yorumlarınızı saklamayın lütfen. Bu kadardı.
Öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.